Trigonometrik fonksiyonların işaretiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Olduğuna göre A, B, C, D'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi işaretlere bakalım. 0 ile 360 arasında sıkıntı yok ama 360'ı geçmişse biz bunun esas ölçüsüne bakmamız lazım. Şimdi esas ölçüye bakarken ne yapıyorduk kosinüs? Şöyle yapıyoruz. Şimdi bundan 360'a parçalıyoruz. 360 artı artan kadarı. Artanın nedir? 65'tir. Doğru mu? 425'e tamamlayan artanı 65. O zaman bunun esas ölçüsünü biz 65 olarak alabiliriz. Aslında bu kosinüs yani bir tam tur yaptığında kosinüs 65'e eşit olur. Burada kosinüs 65 yazalım. Nereden anlıyoruz? Bakın şu aşağıda bölgelere ayrılmış işaretleri belirten birim çember var. Şurası pi, şurası 2 pi, yani 360'a 180. Şurası 90, alt taraf 270, daha önce anlatmıştım size. Birinci sınıfta şöyle söyledim. Birinci bölge şurası. Şurası birinci bölgemiz zaten yazılı. Birinci bölgede hepsi pozitifti. Dikkat edelim. Sin 1'e eşitti. Dikkat et. Kosinüs 1'e eşitti. Şurada kosinüs eksi 1'e, aşağıda ise eksi 1'e eşitti yine. Şimdi şöyle yapalım biraz. Şunu inceleyelim önce. Evet. Şimdi neydi? Şurası 1'e eşitti. Şurası eksi 1'e eşitti. Şurası eksi 1. Şurası 1. Eksi 1'e eşitti. Birinci bölgede dedik. Hepsi dedik. Pozitiftir. Nereden geliyor? Şimdi bak dikkat et. Kosinüs ekseni burası birinci bölge. Şuradan 90'a kadar olan bölgeye biz birinci bölge diyoruz. 0'dan 90'a kadar olan. Sinüsün burada 1 olduğunu biliyorsun. Pozitif eksen yani. Zaten bu koordinat düzleminin üst tarafı pozitif. Sinüs için alt tarafı negatif. Kosinüs için sağ taraf pozitif, sol taraf negatif. Sinüsün 1 olduğunu biliyorsun zaten pozitif. Buradan kosinüsün 1 olduğunu biliyorsun pozitif. Şuradan da zaten işaret olarak tanjant ne demek? Sin bölü kos demek. Kotanjant da kos bölü sin demek. Artıyı artıya böldün, artıyı artıya böldün. Ne oldu? Artı geldi. İşte bu tanjant ve kotanjantın da işaretleri yine buradan gelmiş oluyor. Siliyorum. İkinci bölgeye bakıyorum. İnce ince işliyorum. Sinüs pozitif kalmaya devam ediyor. Doğru mu? Sinüs pozitif kalmaya devam ediyor. Ama bu sefer kosinüs eksi duruma geliyor. 180'de kosinüs eksi 1'e eşit. O zaman yine aynı mantıkla sin bölü kos yaptığımda ne oluyor? Artı bölü eksi oluyor. Artı bölü eksiden eksi gelir. Eksi bölü artı oluyor kotanjant içinde. Oradan da yine eksi gelir. O yüzden bunların işareti eksi oluyor. Şu bölgeye baktığımda sinüs aşağıda kaldı artık. Üçüncü bölgede aşağıda kaldı. Ne oldu? Eksi 1'e eşit oldu.
Kosinüs zaten eksiydi 180'de. 270'te de sinüs eksiydi. Şu aralıkta sinüsün tüm değerleri eksi olur. Diğer aralıklar için konuştuklarım da yine aralık arasında geçerli. Şu aralıkta yani 180'den 270'e kadar sinüs negatiftir. Hatta kosinüs de negatiftir. Tanjant da eksi bölü eksiden artı olur. Kotanjant için de aynısı geçerli. Eksi bölü eksiden artı olur. Yani onların niye artı geldiğini anlamış olmanız lazım artık. Şuraya geçiyorum. Sinüs eksi kalmaya devam ediyor. Doğru mu? Artık şu bölgeye bakıyorum. Dördüncü bölge diyoruz bu bölgeye de. Sinüs eksi kalmaya devam ediyor. Kosinüs artık bu tarafa geçti. Kosinüs bu tarafta ne? Pozitifti. Tanjant negatif, kotanjant negatif. Zaten dikkat et. Sinüsle kosinüsün işaretleri zıtsa tanjantlar negatiftir. İşaretler aynı ise birinci ve üçüncü bölgede tanjant ve kotanjant pozitiftir. Böyle hızlı hızlı kodlayabilirsiniz kafanızdan. Soruya bakalım. Ne dedik kosinüs 425'in esas ölçüsüne? Kosinüs 65 dedik. Kosinüs 65 dedik. Şurası ikinci bölge. Bakın şurası birinci bölgeye taşıdık biz bunu. Birinci bölgede kosinüs neydi? Pozitifti. Sinüs 125 ikinci bölge. İkinci bölge. İkinci bölgede sinüs neydi? Yine o da pozitifti. Tanjant 220 yani üçüncü bölge. Burası üçüncü bölge. Şurası da dördüncü bölge. Tanjant üçüncü bölgede neydi? Eksi eksiden artı geldi. Sinüs de eksiydi. Kos da eksiydi. Eksi bölü eksiden ne oldu? Artı geldi. Kotanjant neye eşit? Dördüncü bölgeye eşit. Dördüncü bölgede yani 290. Dördüncü bölgede biri kosinüs pozitif. Şöyle diyelim. Kosinüs pozitif, sinüs negatiften cevap artı bölü eksiden negatif gelir. Yani burası da negatif oldu. Şıklarımızı incelediğimizde hepsini sağlayan E şıkkı artı artı eksi olur diye devam edebiliriz. Daha önce de anlatmıştım zaten buraları. Sarmalı ilerliyorum. Hani kulak aşinalığınız olsun diye ön bilgiler veriyorum yine. A, B, C'nin işaretlerini sıralayınız. Şimdi sinüs bu kaçıncı bölge? Öncelikle bize hemen bölgelerini yazalım. Bu üçüncü bölge. Bu dördüncü bölgede. Sin 140 burası ikinci bölgede. Tamam. İşaretlerini sıralayınız demiş. Sinüs üçüncü bölgede neydi? Negatif. Kosinüs dördüncü bölgede pozitif. Sinüs 140 ikinci bölgede pozitif. İşaretler sırasıyla eksi, artı, artıdır. Şuraya bakıyoruz. Kotanjant 41. bölgede pozitif. Tanjant 132. bölgede negatif. Sin bölü sin pozitif şey negatif ya. Kosinüs negatif ya ikinci bölgede. Oradan negatif geldi. Artı bölü eksiler.
Pozitif bölü negatif diyeyim ya da fark etmez. Bu hangi bölge? Bu dördüncü bölge. Dördüncü bölgede biliyorsun kotanjant eksi. İşaretler sırasıyla artı, eksi, eksidir. Olduğuna göre A, B, C, D'nin işaretleri sırasıyla hemen bakalım. İkinci bölge pozitif. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge negatif. Üçüncü bölge pozitif. Kaçıncı bölge burası? Üçüncü bölge negatif. İşaretler sırasıyla A artı B eksi C artı D eksi. Olduğuna göre X, Y, Z'nin işaretlerini sırasıyla yazınız. Tamam, yazalım. 420 kosinüs 420 360'tan çıkardın 60'a eşit oldu. Cos 60. Parçaladım yani. Sinüs 820 360 360 720 yapar. O zaman buraya ne kalır? Sin 100 mü kalır? Evet. Tanjant 1220 360 720 desek 780 1080. 1080'den ne kalır? 1100 belli. 120'den 140 kalır. Burası da tanjant 140 olur. Şimdi işaretlerine bakabiliriz. Çevirdik. Kosinüs 60 pozitif. Sinüs 100 pozitif. Tanjant 140 ikinci bölge negatif. 1 artı 1 eksiydi. İşaretleri sırasıyla artı artı eksi. Bu kadar arkadaşlar. Hemen trigonometrik oranlardan biri belliyken diğerinin bulunmasına bakalım. Şimdi bize x elemanıdır demiş. Pi ile 3pi bölü 2 yani 180 ile 270 aralığında demiş soru bize. Olduğuna göre sinüs x kaçtır demiş. Hemen içler dışlar. Ekstra bir şey düşünmene gerek yok. Buraya c dedim. Buraya s dedim. Tamam mı? C bölü s artı c eşittir 2 bölü 3. İçler dışlar yaptım. 3c eksi 3s eşittir 2s artı 2c. Benden s'yi istiyor. Bu tarafa atsam yok. Bu tarafa atayım. 5s. Bunu bu tarafa attım. Neye eşit oldu? Önce oran bulacağım. Bu tarafa attım. C oldu değil mi? Evet, C oldu. O zaman S nedir? C bölü 5'tir. Doğru mu? Şöyle yazayım. Sinüs x eşittir C kosinüs x bölü 5'tir. Heh. Yani bu neye eşit oldu? Tam manasıyla. Şöyle de diyebilirdik aslında. Şöyle de diyebilirdik. Tamam, şöyle diyelim. Sinüs x bölü kosinüs x eşittir 1 bölü 5. Böyle de diyebilirdik. Fark etmez. Hemen buradan bir dik üçgen oluşturacağız. 1 bölü 5'e eşit olan dik üçgen. Hemen çizdim dik üçgenin yanında. Şimdi şu neye eşit? Tanjanta eşit. Tanjant alfa. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. O zaman şuraya alfa dersek karşısı 1, komşusu 5. Karşısı 1, komşusu 5 olan kök 26 mıdır? Dikkat et, kök 26'dır. Hipotenüsüm. Ne yaptım? Pisagor yaptım. Buna göre sinüs x eşittir eksi 1 bölü kök 26. Niye eksi 1 bölü kök 26 dedik?
Sinüs şu aralıkta yani 180-273. Bölgede. 3. bölgede sinüsün işareti neydi? Eksiydi. Ha, o zaman eksi 1 bölü 26 demen lazım sinüs. Ya da böyle demezsin. Şöyle dersin. Sinüsü arıyorsun ya, artık buraya yaptın, tüm üçgeni buldun. Artık buradan sinüs arıyorsun. Yazdın. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. O zaman 1 bölü 26. Sinüs x 3. bölgede ise eksi sinüs x dedin. Buraya hani hiç işaret koymadığını varsaydın. Tekrar her iki taraf eksiyle çarptın. 1 bölü 20, kök 26 geldi yani. Eksi 1 bölü kök 26. Buraya da kök 26 ile genişletirsen yukarısı kök 26 olur. Aşağısı 26 kalır. Cevap işte kök 26 bölü 26 gelir. Eksilisi tabi. İşaretlere dikkat edelim. İşaretler önemli. Sığmaz. O zaman biz önce 1, 2, 4, 5 çözelim. Tamam. Kosinüs x 5 bölü 13. Hemen buradan bir üçgen oluşturayım. Dik üçgenimi oluşturdum. Dik üçgenimden kosinüsümü bulacağım. Şuraya alfa dedim. Şuraya dik çizdim. Tamam. Alfa neydi? Komşu bölü değil mi? Hipotenüs. Komşum ne? 5. Hipotenüsüm 13 ise burası 5, 12, 13 üçgeninden. Neresine aitmiş? Pozitif eksen, yani birinci eksen. Burada hepsi pozitif olduğu için burada herhangi bir işleme gerek kalmaz. Sekant neydi? Üçüncü işaretinden 1 bölü kos muydu? Zaten sen kosinüsü biliyorsun. O yüzden buraya direkt tersini yazarsan 13 bölü 5 cevaba gidersin. Şimdi bana ne lazım? Kotanjant. X kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. 5 bölü 12 mi? 5 bölü 12. Bak alfadan bakıyorum yine bu üçgenden. Komşu bölü karşı 5 bölü 12. 5'ler sadeleşir. Buradan cevap 13 bölü 12 gelir. İkinci soruya bakıyorum. Hangi aralık? İkinci bölge. İkinci bölge. İkinci bölgede sadece sinüs pozitif. Ama bizden kosinüsü sormuş. O yüzden biz artık cevabı eksili alacağız. Acelemiz yok. Hemen bir dik üçgen oluşturduk. Her soruya dik üçgen oluşturacağım herhalde. Dik üçgenimi oluşturdum. Hemen kalemi de bir tık küçülteyim. Gözüm görmüyor. Evet. Şuraya alfa dedim. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Karşım 3, hipotenüsüm 5. O zaman burası 4. Benden kosinüs x'i istiyor. Kosinüs x'im neye eşit? Kosinüs x. İkinci bölge olduğu için eksi kosinüs x eşittir. Komşu bölü hipotenüs 4 bölü 5. Doğru mu? Kosinüs x'i sormuştu zaten. Buradan da cevap her iki taraf eksiyle çarparsam kosinüs x eşittir eksi 4 bölü 5 gelir. Anlaşılmıştır umarım. Dördüncü soruya bakıyorum. Evet. Kaçıncı bölge? İkinci bölge.
Böyle sayıyla yazayım. Sekantı vermiş benden. Kotanjantı istiyor. Sekant neye eşitti? Üçüncü harfinden 1 bölü cos x eşittir. Eksi 2 eşitmiş. O zaman buradan cos x eşittir 1 bölü 2 mi gelir? O zaman hemen buradan bir dik üçgen oluşturayım. Şöyle bir dik üçgen oluştur. Şuraya 90'ımı çizdim. Şuraya alfayı verdim. Kosinüs x neye eşitti? Kosinüs bu. X neye eşitti? Komşu bölü karşı. Komşum ne benim? 1. Yani komşu bölü hipotenüs pardon. Burası 2'ye eşit. Uzunluk negatif olamaz. Bura 1, bura 2 ise bura kök 3'tür. Pisagor'dan gelir. Yapabilirsiniz. Buraya x deyip ulaşabilirsiniz. Kotanjant alfayı sormuş. Artık buradan kotanjant alfayı bulması kolay. Kotanjant alfa ikinci bölgede negatif. Önüne eksiği koydum. Eksi kotanjant alfa eşittir. Komşu bölü karşı. Karşım ne? Kök 3. Düzenleyecek olursam burayı kök 3 ile genişlettim. Ne oldu? Kök 3 bölü 3 geldi. Önünde eksi vardı. Eksiyi attım. Buradan eksiyi sildim. Cevap eksi kök 3 bölü 3. Şuraya bakıyorum. Bu kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Sinüs x çarpı kosinüs x'i sormuş. Tamam. Şöyle içler dışlar yapalım. Yaptım. 2 artı 2 kot x eşittir 3 artı 3 tan x geldi. 2'yi karşıya salladım. 2 kot x eşittir 1 artı 3 tan x geldi. Burada şunu hemen yapalım. Kot x çarpı tan x eşittir 1'e eşitti değil mi? Ya da tam tersi. Tanjant x çarpı kot x yeri önemli değil. Çarpmada değişme özelliği vardı. Buradan birini çekelim. Ya tan'ı çekelim ya kotanjantı çekelim. Biz tan'la işlem yapmayı daha çok seviyoruz. O zaman tan x şöyle yapalım. Kotanjant x burada kalsın. Tanjantı buraya paydaya yazayım. Tan x. Kotanjant x gördüğüm yere bunu yazayım. Tamam. 2 çarpı burası tanjant x oldu. 1 bölü tanjant x ya 2 ile çarptım. Eşittir 1 artı 3 tanjant x. Tanjant x'i karşıya içler dışlar yaptım. 2 eşittir tanjant x artı 3 tan kare x oldu. Alfa diyelim ya da fark etmez. 2'yi bu tarafa salladım. Burayı düzenledim. 3 tan kare alfa artı tanjant x eksi 2. Burada ne gördün? Tanjant da olsa sıkıntı yok. Bunu hani böyle bir tanjant x'e tanjantı mesela şey şöyle düşün. Tanjant x'e ben ne diyeyim? Mesela k diyeyim. Tanjant x'e k dedim. Burası ne olur? 3k kare artı k eksi 2 olur. Eşittir 0. Burada zaten ikinci dereceden bir denklem var. Burası 3k'ya k diye ayrılır. Doğru mu? Burası da eksi 2'ye eksi 2'ye 1 olarak ayrıldı. Ne yaptı? Çapraz çarpımları Ortayı verdi. Kendi çarpımları da şu sabiti verdi. O zaman buradan ne geldi? 3k eksi 2'ye k artı 1 geldi. Tamamdır. Buradan köklerimizi bulalım. K buradan 0 eşitliyorsun. K buradan 2 bölü 3. K buradan eksi 1. Eksi 1 olamaz. Eksi 1'i geçiyorum. O zaman artık k yerine ben tanjant x yazabilirim. Tanjant x'im neye eşitmiş? 2 bölü 3'e eşitmiş. 2 bölü 3'e eşitse benim şu an hemen en kral yapacağım olay, tanjant x'i bulduysam artık üçgeni buldum demektir. Üçgeni bulduysam ben şuradan hemen bir dik üçgen oluştururum. Dik üçgenimi oluşturdum. 90'ımı çizdim. Alfamı yerleştirdim. Buraya da yerleştirebilirsin. Sıkıntı yok. Yerlerini karıştırma yeter. Tanjant x neydi? Karşı bölü komşu. Karşım 2, komşum 3. O zaman hipotenüsüm nedir? Şunun karesi ile şunun karesi 9, 14, 13, kök 13. Kök 13 gelir. Şimdi benden ne istiyor? Sinüs x çarpı kosinüs x istiyor. Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede bunların ikisi de negatif mi? Negatif. Negatif negatifin çarpımı pozitiftir zaten. O zaman ben bunları direkt pozitif değerlerini alayım. Pozitif değerlerini şuradan alayım. Önce şu sinüs alfadan başlayayım. Sinüs alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs 2 bölü kök 13. Değil mi? Kosinüs komşu bölü hipotenüs 3 bölü kök 13. Bunların çarpımından 6 bölü 13 gelir. Buranın cevabı da bu kadardı. Tan kos diye hani bunlar böyle ikinci dereceden denklem değilmiş gibi düşünme. Bunları da bu şekilde ayırabilirsin rahatlıkla. Hemen diğer sorularımıza geçelim. 4, 3 ve 6'ya geçtik. Alayını çözdük zaten. Bari 3 ve 6 kalsın. Şimdi kaçıncı bölge? 90 ile 180 arası ikinci bölge. İkinci bölgede sekant x'i soruyor. Sekant x 1 bölü kosa mı eşit? Kosinüs x'e. 1 bölü kosinüs x'e eşit. Sekant x. Kotanjant x'i vermiş. Eksi 4 bölü 3 falan filan demiş. Çok mühim değil. Neyse. Gitti. Ben yine dik üçgenimi oluşturayım şuradan. Şuradan dik üçgenimi oluşturayım. Dik üçgenimi oluşturdum. Kalem nerede yine? 90'ı çizdim. Alfayı çizdim. Bilinenlerden yola çıkaraktan çözüm yapıyorum. Kotanjant x komşu bölü karşıydı. Komşum 4. Karşım 3. Şuranın uzunluğu 3'ün karesi 9, 25. Şurası 3, 4, 5. Zaten 3, 4, 5 özel üçgen. Şu aralık neydi? İkinci bölgeydi. Sekantı soruyor. Sekantım neydi? 1 bölü cos x'ti. Kosinüs x ikinci bölgede negatif. O zaman ben ne arıyorum? Eksi 1 bölü Kosinüs x'i arıyorum. Yani bu sekanta eşit olacak. Sekantım bu yani. O zaman devam edelim. Eksi 1 bölü kosinüs x neydi? Komşu bölü hipotenüs. Komşum ne? 4 bölü 5. Ters çevir çarp. Eksi 5 bölü 4. Şimdi 6. soruya bakalım. Kaçıncı bölge? 180 ile 270 arası 3. bölge. Tamam. Sen bunu anladın zaten. 3. bölge. Bölge yazayım da. Yani yer kalsın diye şey yapmıyorum. Kosekantı sormuş. Ne yani? 1 bölü sinüsü mü sormuş? 1 bölü sinüs x'i sormuş. 1 bölü sinüs x burada eksi. O zaman eksi 1 bölü sinüs x'i soruyor bana. Üçüncü bölgede sinüs ne? Negatif. Negatifse o zaman işaret negatif olur. Bu kosekant için, tanjant için ayrı ayrı değerleri ezberlemene gerek yok. İçler dışlar. Hemen şu sol üstte yapıyorum. 2 cos x eksi 2 sin x eşittir 2 sin x artı cos x. Şunu şu tarafa, şunu şu tarafa, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa attım. Şuradan cos x, şuradan da ne geldi? 4 sin x geldi. Şöyle yapalım. Kosinüs x'i bu tarafa atalım. 4'ü bu tarafa atalım. Burası 1 bölü 4 eşittir sin x bölü cos x. Bu da eşittir tanjant x'tir. Doğru mu? Tanjant x'imi buldum. Bu saatten sonra gerisi üçgen. Üçgenimi çiziyorum. Fareyle çizmek daha kolaymış. Alfamı yerleştirdim. Tanjant x karşı bölü hipotenüs. Pardon, karşı bölü komşu. Karşım ne 1, komşum ne 4. 16, 17, burası kök 17. Kök 17. Şimdi bu saatten sonra bana zaten lazım olan ne? Eksi 1 bölü sinüs x. Sinüs x karşı bölü hipotenüs. Değil mi? Eksi 1. Karşım ne 1? Hipotenüsüm ne? Kök 17. 17. Ters çevir çarp eksi kök 17 gelir. Burası bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.